Evet, Şırnak'tayız. Şırnak daha öncesinde kömürle, kömür madenleriyle bilinen bir ildi ama şimdi petrolle biliniyor. Artık petrolle anılıyor. Şırnak merkez yeni yapılanan bir yer ama ilçelerinde acayip tarihi eserleri var. İsterseniz ilçeleriyle başlayalım. Haydi. Sizleri öyle bir yere getirdim ki adı Cizre. Ama Cizre nasıl bir yerde biliyor musunuz? Çok acayip bir yerde. Bak, şu karşıda uzakta silik olarak görünen yerin adı Hayırsız Dağı. Hayırsız Dağı nerede? Irak'ta. Şurada bir tane böyle yılan gibi kıvrılan beton bir duvar var. Bu askeri hudut, sınır duvarı. Orasının arkası neresi? Suriye. Biz neredeyiz? Türkiye Cumhuriyeti topraklarındayız. Yani üç ülkenin kesiştiği nokta Cizre'deyiz. Bu tarihi yeri, bu güzel yeri, bu eski yeri sizlere anlatmaya çalışacağım. Hadi Cizre'yi gezelim. Buyurun. Cizre Ulu Cami'deyiz. Girer girmez şurası var, burayı en son anlatacağım. İslamiyet'i yaymak için yapılan savaşlarda Cizre'ye gelindiğinde Cizre halkı hiç itiraz etmemiş ve hemen İslam'ı seçmiş. Ardından da bu arkamda duran yer bir kiliseymiş. Şu kare olan var ya böyle dikdörtgen prizma. Orası da kilisenin çanının olduğu yermiş. Orayı kapatıp üstüne minare yapmışlar ve burayı camiye çevirmişler. Fakat camiye çevirdiklerinde yer yetmemiş ve 16. 17. yüzyıl civarında buraya ek bir cami yapmışlar. Bu cami tam 4 kere çok büyük tadilat görmüş. Ama çok büyük tadilat. Bunda da Cizre'nin yerel halkı tadilat yapılırken ellerinden ne gelirse yapmışlar. Bunlardan bir tanesi de işte o başta gösterdiğim taş. Bu taş Cizrelerin evinde kullandıkları değirmen taşı. Kendi evlerindeki taşları getirip caminin onarımına yardımcı olmuşlar.
Cizre'nin tarihi merkezinde Nuh Tufanı döneminden kaldığına inanılan Hazreti Nuh'un ve yaklaşık 900 yıl önce ilk robotu yaptığı kabul edilen mucit ve mühendis El Cezeri'nin türbesi yer alıyor. Bunların hemen yanında ise 700 yıl önce 2. Han Şeref tarafından inşa ettirilen ve yapımında kullanılan taş tuğlaların rengi nedeniyle Kırmızı Medrese adı verilen tarihi bir medrese bulunuyor. İkinci Han Şeref'in kabrinin olduğu yerdeyiz. Şu anda altımızda onların aile kabristanı var. Burasının adı, bu odanın adı da Ters Kubbe. Normalde ateş tuğlaları gittikçe küçülen yapısıyla birbirlerine kilitli bir şekilde birbirlerine omuz vererek bu kubbeyi oluşturuyor. Ama aynısını burada da yapmışlar. Kilitli taşlarla bir ters kubbe yapmışlar. Kırmızı Medrese'ye geldiğinizde gezerken buraya da gireceksiniz ve girdiğinizde hayretler içerisinde kalacaksınız. Şu anda Mehmet Ağa Kasrı'ndayız. Burası zamanında askerler için yapılmış. Bu ilk yapı askerler için yapılmış. Şu anda Denkbej evi olarak geçiyor. Yani denk ses, bej de söylemek yani. Şu anda halk sanatçılarına açılmış burası ve normal şartlarda da ziyaret edilebiliyor. Yani Cizre'ye geldiğinizde burayı da görebilirsiniz. Dengbej evi, unutmayın bunu. Alt taraf gördüğünüz gibi beyaz taştan yapılmış. Beyaz taş yanılmıyorsam Mardin taşı. Üst taraf eklemeler yıllar boyunca eklemeler olduğu için üst tarafta Diyarbakır taşı var. Yani birçok motifi kendinde barındırıyor. Ama olur da şimdi göstereceğim çiçeği dağda görürseniz, koparırsanız çok ama çok büyük cezası var. Gerçekten de öyle. Hakkari'nin dağlarında çıkan bu gördüğünüz çiçekler ters lale. Taştan ters laleler. Burada da gene bu kolonu süslüyor. Her kolonda var. Çok da güzel. Ters laleyi Hakkari'nin dağlarında görebilirsiniz bir tek. Eğer olur da koparmaya giderseniz aman <laughs> çok sert oldu ama böyle olması gerekiyor. Çünkü cezası çok büyük. Ters lale koparmayın.
Tatam! Üstümde gördüğünüz şey şallı şepik. Çok pahalı bir şey. Acayip pahalı. Yani kök boyasından yapılıyor ve keçi kılından yapılıyor. Bu renk hiçbir zaman solmuyor. Terleseniz de yıkamanıza gerek yok. Sadece güneşe asıyorsunuz. Kışın sıcak, yazın soğuk tutuyor. Buraların yöresel kıyafeti. Şalı şepik. Harika hissediyorum. Hadi bakalım. Şırnak'tan yola çıktık, Mardin'e geldik. Mardin Açık Hava Müzesi'ne geldik. Yani sadece Mardin deyip geçmemek lazım. Çünkü kafayı kaldırdığınızda kalenin altına kurulmuş bir eski Mardin var ve bu eski Mardin'de yeni evlerle eski evleri karıştırıyorsunuz. Yani normal insanların yaşadığı evi bile gidip ziyaret etmek istiyorsunuz ama o kadar kolay değil tabii ki de. Mardin. Hadi gezmeye başlayalım. Mardin Ulu Cami'deyiz. Ulu Cami'de ilk göze çarpan şey minaresi. Aslında bu büyük ve ihtişamlı minare iki taneymiş zamanında. Tabii zamanla bir tanesi yıkılmış ve kaybolmuş. Üzerinde kufi harflerle de yazılar var. Ama bugüne kadar gördüğüm en görkemli minarelerden bir tanesi. Keza bundan iki tane olsaydı daha da görkemli olacaktı. Ah. 900 yıllık bir cami ve Artuklulardan kalma bir cami, isterseniz ziyaret edelim. Buyurun. Mardin Ulu Camii tek kubbeli bir cami. İçeriden çok ihtişamlı ama dışarıdan inanılmaz güzel gözüküyor. Tam 900 yıllık kesme taşlardan yapılmış ve aralarda horasan harcı kullanılmış. Horasan harcı bugüne kadar bu caminin sapasağlam durmasının en önemli nedenlerinden biri. Mimar Sinan da kullandı ve caminin içerisine geldiğinizde Sakallı Şerif'i de görmek mümkün.
Mardin'in tarihinde Artukluların yeri büyük. Bugün Mardin'in en çok ilgi çeken tarihi eserlerinden neredeyse tamamı Artuklu döneminden kalma. 1502 tarihli Kasımiye Medresesi Artukluların bölgedeki son eseri. Hatta medrese tamamlanmadan önce Karakoyunlular Artukluların varlığına son vermiş. Ardından Akkoyunlular bölgeye hakim olmuş ve yarım kalan medreseyi tamamlayan Akkoyunlu hükümdarı Cihangiroğlu Kasım bu medreseye ismini vermiş. Mardin'de yer alan bir diğer önemli medrese ise eski Mardin'e tepeden bakan Zinciriye Medresesi. Şu anda eski Mardin'de en kıymetli noktalardan birindeyiz. Zinciriye Medresesi. Bu medrese 1385 yılında İsa Bey tarafından yapılmış. İsminin de zamanında atlar ve eşekler bu medreseye girmesin diye kapılara zincirler çekilmiş. Büyük büyük o zincirlerden geldiği söyleniyordu. Zinciriye Medresesi eski Mardin'de çok kıymetli bir yer. Hazırsanız Dara Antik Kenti'ndeyiz. Mardin'e bağlı Dara Antik Kenti. Burası bir garnizon. 80 bin kişinin yaşadığı bir garnizon burası ve şu ana kadar sadece %5'i ortaya çıkmış. Bugüne kadar gördüğüm en büyüklerden bir tanesi %5'i açıkta. Şimdi ufak ufak gezelim, buyurun. Burası saray yolu. Bu yol böyle gidiyor. İleride bir saray varmış ve yıkılmış. Şu anda sadece sütunları ortaya çıkartılmış. Bu tarafta agora, yani dükkanların olduğu bölge.
Dara'dayız. Dara nekropolündeyiz. Nekro, ölü, pol, şehir demek. Nekropol burası. Daha öncesinde burası taş ocağı olarak kullanılırken Hristiyanlığa geçtikten sonra burayı mezarlık olarak kullanmışlar. İnanılmaz bir güzelliği var. Yani bir mezarlık olarak bir güzellik nasıl yan yana gelebilir? Emin değilim ama bence bu kadar gelebilir. Sadece şu yapının, şu yapının şu içinde sadece 3000 tane mezar var. Hadi oraya gidelim. Dara Antik Kenti'nde toplu bir mezarlıktayız. Bulunduğumuz kat Güneş Tapınağı. Onun altındaki kat bir kilise. Ondan sonrasında da yaklaşık 3000 kişinin yattığı toplu bir mezarlık katı var. Yani bu mezarlık 3 katlı. Bir enteresan tarafı daha var. Böyle gelip yukarı bakarsanız böyle bir delik açmışlar. Kıyamet günü yatan 3000 asker bu delikten Tanrı'nın huzuruna çıksın diye.